Herkese merhaba. Kolay bir fincanda sufle yapalım mı? 2 yumurtayı karıştırma kabımıza kırıyoruz. 1,5 çay bardağı toz şekeri ekliyoruz. 1 paket vanilya da ekleyip 5 dakika boyunca çırpıyoruz. Daha sonra 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Tepeleme 4 tatlı kaşığı kakao ekliyoruz ve iyice çırpıyoruz. Son olarak 2 çay bardağı un ve 1 paket hamur kabartma tozu ekliyoruz ve iyice çırpıyoruz. Büyük kahve fincanımızı tavamıza alıyoruz. Kek harcımızı fincanlarımıza paylaştırıyoruz. Ben ortaya sığacak şekilde bir tane de çay bardağı ekledim. Her bir fincana bir tatlı kaşığı damla çikolata döküyoruz. Damla çikolatalarımızın üzerini kek karışımıyla örtmeye çalışıyoruz. Tavamıza fincanlarımızın yarısına gelecek şekilde sıcak su döküyoruz. Tavamızı ocağımıza alıyoruz. Su kaynadıktan sonra 5 dakika boyunca ağzı açık bir şekilde kaynatıyoruz orta ateşte. 5 dakikadan sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Ortalama 5-6 dakika kadar da ağzı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Ben 6 dakika kaynattım. Daha sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Pişme süresi tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Bir yapın, bakın, beğenmezseniz bir dahaki sefere daha fazla pişirirsiniz veya daha az pişirirsiniz. Ocağın altını kapatır kapatmaz hemen bir tutacak yardımıyla fincanlarımızı sudan çıkarıyoruz. Üzerine pudra şekeri döküyorum ben. Suflemizin kıvamı bu şekilde. Tadı da oldukça lezzetli. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.